Biraz önden gidin abi. Biraz önden.
Aslında görünen o ki maşallah barakallah dedikten sonra 31 Mart akşamında buradaki görünen topluluk kırsalından merkezinden Şanlıurfa'daki 32 merkez mahallenin her noktasından, kuzeyinden güneyinden, Haliliye'den AK Parti'ye gönül vermiş, Haliliye'ye gönül vermiş, bizlere dostluk ve yarenlik eden bayan kardeşlerim de bu gece buraya kadın kollarımız bize şeref verdiler. Her noktadan kardeşlerimiz bu seçim bürosunun içerisini ve dışarısını doldurdular. Bu sonuçtur ki 31 Mart akşamı Haliliye her zaman için bir elmas gibi bir inci ve 31 Mart akşamı da inşallah seçim sonuçları açıklandığı zaman birinci olacaktır Allah'ın izniyle. Şüphesiz hiçbir zaman buradaki aziz Haliliyeli hemşerilerim, kadim Haliliyeli hemşerilerim diyorum. Nasıl ki Şanlıurfa Mezopotamya'nın parlayan yıldızı diyorsak, Şanlıurfa'nın da parlayan yıldızı Haliliye'dir diyorum sizlere. Sandıkları 31 Mart akşamı ak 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 oylarla patlatacak mısınız? Sizdeki bu aşk, sizdeki bu heyecan, sizdeki bu bağlılık, bu sadakat AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza olduğu sürece hiçbir kuvvet bizi yıldıramaz, hiçbir kuvvet bizi deviremez Allah'ın izniyle. Biz Haliliye'nin hizmetkarlarıyız. Sandıklarda en yüksek AK Parti oyu çıkaracağınıza söz veriyor musunuz?
Gazanız şimdiden mübarek olsun diyorum. Ben burayı dolduran, buraya selam gönderen, gelen, günlerdir buraları böyle dolup dolup taşıran, şehrin birçok noktasından gelen değerli hemşerilerime çok çok teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.
Evet, bugün yine Mehmet Canpolat Başkanımızın, belediye başkan adayımızın, belediye başkanımızın seçim bürosundayız. Kadın kollarımız, teşkilatımız yine her zamanki gibi Canpolat Başkanımıza desteğe geldiler. Gündüz sahadayız, kapı kapı dolaşıyoruz, sokak sokak geziyoruz. Esnaflarımızın memnuniyetini, vatandaşlarımızın memnuniyeti bizi mutlu ediyor. İnşallah 31 Mart'ın belediye başkanı, birinci belediye başkanı, İnci ilçenin birinci belediye başkanının yanındayız. Maşallah seçim bürosu tıklım tıklım, halkımızın yoğun bir teveccühü var. Kadın kollarımız da sağ olsunlar çocuklarıyla, eşleriyle birlikte gelmişler. Her gece bu mutluluğa ortak oluyorlar. Bizler bir kez daha birinci ilçe olmanın gururuyla, İnci ilçe olmanın gururuyla Canpolat Başkanımızın yanındayız. İnşallah bizim sadece seçim kazanma değil, birinci olma hedefimiz vardır. Her şartta, her zaman Cumhurbaşkanımızın yanındayız, emrindeyiz. Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesi Allah'ın izniyle zaferle sonuçlanacak. Ben bütün misafirlerimize teşekkür ediyorum. Kadın kollarımıza teşekkür ediyorum.
Şu an bütün ekibimiz de kadın kolları olarak gündüz sahada girilmedik ev, çalmadık kapı bırakmayacağız inşallah. Bırakmıyoruz da. Sokaklarımızı tek tek, bütün sokakları tek tek geziyoruz. Gündüz sahadayız, gece de seçim bürosunda başkanımızın yanındayız. Onun da her zaman destekçisiyiz inşallah. Tüm ekibimiz de buradayız. Her zaman yanındayız Mehmet Canpolat'ın, başkanımızın. Herkes çok güzel bir şekilde Mehmet Başkanımızın yaptığı icraatları anlatıyor, görüyor. O yüzden çok mutluyuz.
60.
Çok var ha.